Bugün pastane lezzetinde harika bir susamlı poğaça hazırlıyorum. Mutlaka sen de denemelisin. Yoğurma kabım içerisine bir yemek kaşığı toz maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık süt alıp karıştırıyorum. Ardından içerisine bir çay bardağı sıvı yağ. Unu yavaş yavaş ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı dolusu tereyağı. İlk olarak spatula ile daha sonra hamuru elimle yoğurarak toparlıyorum. Ortalama altı su bardağı un kullandım. Üzerini kapatıyorum ve yarım saat kırk beş dakika dinlendiriyorum. Hamur mayalandı. Üzerindeki streci alarak havasını alıyorum. İstediğiniz büyüklükte bezeler halinde ayırabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizlere bağlı. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Tezgahıma biraz un serperek hamuru toparlıyorum ve parçalara ayırıyorum. Lütfen bu tarifi dene ve denemesini istediğin arkadaşına göndermeyi unutma. Yumuşacık, çok lezzetli, harika bir poğaça oluyor. Deneyenler tadına bayılıyor. Hamuru parçalara ayırdım ve tekrar beze haline getirdim. Susamlı bir poğaça olacağı için üzeri içinde susamlı pekmezli karışımı hazırlıyorum. Bir su bardağı susam yeterli arkadaşlar. Ben hazır kavrulmuş susam kullanıyorum. İsterseniz susamı kendiniz kavurabilirsiniz veya sade susam tercih edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı pekmezin üzerine bir çay bardağı su karıştıralım. Bir su bardağı kavrulmuş susam yeterli oluyor. Arası için de kaşar rendesi kullanacağım. İster sade bırakabilirsiniz, isterseniz de beyaz peynir kullanabilirsiniz. Bir tane beze alıyorum ve parmak uçlarımla hafif genişletiyorum. Daha sonra ters çevirerek tekrar büyütüyorum. Ara kısmına peynir ekleyerek iki ucunu birleştiriyorum ve elimle hafifçe bastırıyorum. Önce pekmezli karışıma, daha sonra da susama bulayarak yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Diğer kalan hamurları da aynı şekilde tamamlıyorum. Elinizle poğaçayı hafif bastırın arkadaşlar, çok ince olmasın. Lütfen buraya kadar izlediysen beğenmeyi unutma. Yapımı çok pratik, tadı harika, asla kurumayan harika bir poğaça arkadaşlar. Sertleşme olmuyor. beş on dakika tepsi mayasına dinlendiriyorum ve iki yüz derece fırında ortalama yirmi beş otuz dakika pişirmeye gönderiyoruz. yirmi beş dakikanın sonunda poğaçalar fırından çıktı. Harika gözüküyor. Bu lezzetli poğaçayı mutlaka sizler de aileniz için denemelisiniz. Bir tanesi yakından göstermek istiyorum. İçerisinde kesinlikle hamur kalmıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifimin sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.